Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize saygılar, sevgiler gönderiyorum. Arkadaşlar bakın size ne ciciler göstereceğim. Kız kardeşim kursa gidiyor böyle, e, dikiş kursuna. Böyle çok güzel, çok güzel böyle ranır dikiyor. Daha şu anda bitmiş değil, sadece iğnelenmiş. Şöyle kumaşı çift kat yapmış değil mi Ayşe? Çift, çift kat.
Aha, çift.
Evet, harika olmuş. Çok güzel. Harika, dantel harika yakışmış. Evet. Şöyle gösterelim.
Sen niye yaptın bunları?
Bu dantele ne deniyor Ayşe?
Vallahi Fransız küpürü diye aldık ama e, bilmiyorum gayrı küpür işte.
Hmm. Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Ellerine sağlık tatlım.
Ama şey hoca diyor Fransız küpürü değil diyor. Onlar diyor daha ince olur diyor.
He. Ama yine de çok güzel.
E, küpür yani küpür. He.
Aynen. Güpür dantel böyle işte arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Şu alttaki kendi sehpasının örtüsü şöyle. Bunu da e, kızına çeyiz yapıyor yeğenime. Şöyle çok güzel olmuş. Güle güle kullansın. Harika olmuş. Bunu e, değil mi salon için yapıyorsun Ayşe?
He, salon masası için.
Evet.
He.
Çok güzel olmuş gerçekten. Ellerine sağlık. Evet, biraz sonra arkadaşlar şey dikeceğiz.
İşte gelin şey olunca biraz süslü olsun dedik. He.
Ama çok güzel olmuş gerçekten.
Hı hı.
Şöyle bir daha göstereyim arkadaşlarıma. Ben bayıldım yani şöyle.
Yani masaya sersen daha bir güzel gösterir de.
Hı hı, bayağı büyük büyük ranır yani.
Burada he, sehpanın üstünde olunca he.
Evet. Şöyle sehpada küçük geliyor. Evet. Dur şöyle çekelim. Şöyle bakın bayağı büyük de. Şöyle. Konsol için yapmış arkadaşlar ama ha, harika.
Yok yok masa masa için.
İsterse masa, ha masa için ha.
Ha, masa. Evet.
Masa için çünkü bayağı büyük, güzel. Harika olmuş. Ellerine sağlık. Efsane olmuş. Güle güle kullansın inşallah. Süper süper. Bayıldım. Şöyle.
İkisi de içilecek, içilir mi? İçilir içilir.
Ha, iç. İşte e, şöyle arkadaşlar. Şu e, kaneviçeyi de ben vermişim kardeşime de e, önceden. O da yeğenime ranır yapmış. E, ve e, bana da yapacak. Böyle bu şeyden, kaneviçeden ranır yapacak.
Şöyle göstereyim dur. Şöyle şu beyazın üstüne dur.
Şöyle çok güzel. Ha.
Şöyle koyacağız.
Tamam.
Şöyle saracağız bunu.
Tamam. Ben de oğlumun çeyizine koyayım.
Şöyle.
<laughs> Arkadaşlar.
Tamam böyle. Birini böyle işte böyle böyle süsleyeceğiz.
<laughs> Evet.
Şekil vereceğiz.
Evet. Ay çok güzel olacak gerçekten.
Yağlı boya gibi olacak.
Evet, aynen.
Hı hı.
Gerçekten kaneviçe çok güzel.
Ben bir tane başkasını e, çok eskitmiştim.
He.
Bunu eskitmemişim demek ki.
Hı hı. Bir etek bu.
E, kız, kız kardeşime vermişim böyle. Çok güzel. Harika yakıştı ama gerçekten kumaşın üzerine yerleştirince. Beyaz böyle açmış hani. İşte ben de oğlumun çeyizine bırakayım arkadaşlar. <laughs> Şöyle.
Bunlar yapıştırılıyor böyle işte şeylerle.
He, hı hı.
Sonra da saracağız.
O çok kolaylık değil mi Ayşe? Hani kağıtla böyle yapıştırılıyor.
Tabii tabii. Tabii.
Çok güzel oluyor, kolaylık oluyor.
Böyle işte. Böyle bile çok güzel oldu.
Evet, a, evet.
<laughs>
Ay süper oldu.
Annem işlemiş. Annem kendi elleriyle işlemiş.
Tabii canım. Benim bir tane daha eskittim ya ben. Onu da annem işlemişti kaneviçe.
He. He.
Ben hatırlıyorum işlediklerini.
Hı. Annemden bir hatıra. Nene, anneannesinden bir hatıra.
Hani iş, iş, işte işlediği zamanı ben hatırlıyorum. Bunu da anne Özcan'ın çeyizine bırakalım. Öyle. Arkadaşlar gerçekten çok şöyle bile çok güzel oldu. Renkler de harika.
Böyle koyunca böyle güzel.
Evet, evet. Aynen, aynen. Anneannesinden hatıra olsun oğluma, çeyizine koyalım. Bir tane oğlum bekar arkadaşlar evde, öyle yanımızda. <laughs> O yüzden biraz sonra da e, ranır dikeceğiz arkadaşlar. E, benim kumaşım vardı. E, ben evde dikecektim. Kız kardeşim dedi hani şey olsun, getir beraber dikelim dedi, arasına dantel koyalım dedi. Şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel ya. Nasıl kırmızılar güzel oldu Ayşe. Şunu da e, işte benim runner'ın kenarına dikelim dedi de bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Biraz sonra paylaşacağız. Dünkü gittiğimiz kuzenim gelecek arkadaşlar, iki tane. Onlar gelecekler biraz sonra. Annem burada, kız kardeşimin yanında kalıyor. Ben de kız kardeşime geldim şimdi. Öyle. Şimdi biraz sonra onlar da gelecek. Bakalım runner'ı dikeceğiz. <laughs> Annem bak bu elleriyle işlemiş. Elleriyle gençken. Hatırlıyorum ben işlediğini de. Yani böyle Allah. <laughs> Böyle bazen ben severim. Diyor ki benim torunum, küçük torunum Mustafa. Diyor ki anne, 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 dok baba anne dokunma acır acır diyor ellerine diyor. <laughs> Kıyamaz.
Bunu da araya geçireceğiz şimdi.
Bakayım. Ha, çok güzelmiş. Harika.
Hı hı.
Hı hı. Tamam.
Geçireceğiz şimdi.
Süper tatlım. Çok güzel.
Ay niye topladın bu çok güzel.
Aynen çok güzel duruyordu değil mi?
<laughs> Yapılacak He, beyazın üstüne.
Aynen. Nasıl güzel oldu. Evet ya.
<laughs> Niye topladın kız be?
Ha.
Daha yapılacak bebeğim yapılacak.
Hı hı, gerçekten dante şey kaneviçe harika, evet gerçekten güle güle kullansın Ayşe, bunlara bayıldım ya, harika olmuş.
Bebişim yapılacak onlar. Tamam. İşte daha dikemedim bunlar işte.
Hı hı.
İşim çok, doksan dokuz tane işim var.
Ha, işte hepsine hepsine yetişemiyorsun Ayşe.
<laughs> Hangi birini yapacağımı şaşıyorum. He he, evet evet.
Yani he hı hı.
Pijama dikerim, pan, şort dikerim, pantolon dikerim. Aha bu pantolonu da ben diktim.
Marifetlidir maşallah kız kardeşim de arkadaşlar.
He, bu pantolonu da ben diktim.
Bakayım. Ha, getir. Şöyle bakalım.
Kursta. Hı hı.
Ha, ay çok güzel.
Bunun metre şey aman kumaşını on beş liraya aldıydım İstanbul'dan.
Ha,
<laughs> Pazardan.
Çok güzel ama ya, harika.
He, böyle fermuarlı yani sat şey aldım.
Çok marifetli kız kardeşim arkadaşlar. Bin kere maşallah gerçekten.
Böyle. Aha, giyeceğiz.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Hı hı.
Çok bakalım.
Bak böyle daha bunlar el yapılanacak.
Hı hı, çok güzel.
Şöyle.
Harika.
Hı hı.
Evet, kırk yamayla böyle çok güzel olmuş.
Hı hı.
Harika olmuş arkadaşlar.
İş çok, iş çok.
Böyle dikiş malzemeleri, dikiş kutusu falan.
Pembeyle Her yer, her yer, her yerde.
Evet. Hı hı.
<laughs> Bak bunu pijama kestim, dikilecek.
Çok güzel. Hı hı. Getir bakalım. Ay çok tatlıymış.
Hı hı.
Şöyle arkadaşlar bakın.
Gece giyeceğiz. Ay pardon.
Evet, pijama çok güzel.
Tepeden aşağı tuttuk.
Şey böyle kalpli falan.
<laughs> Hı hı.
Çok güzel. Penye arkadaşlar, harika.
Hı hı.
Çok güzel tatlım, ellerine sağlık.
Ondan sonra bunu da pijama.
Ha, ay o da güzel.
Penye.
Evet, harika. Hem arkadaşlar hem dikiş biliyor hem nakış biliyor.
Şöyle. Hı hı.
Yani yıllardır e, evet, evet çok güzel, çok güzel.
Dikeceğiz. Yumuşak yumuşak giyeceğiz.
Hep bize de dikmişti önceden sağ olsun. Öyle işte, ellerine sağlık. Şimdi bunu o bana yapacağımız e, runner'ın ortasına dikecek arkadaşlar. Balkonda kullanacağım ben de onu. Balkonuma yani değişiklik, yenilik yapıyorum. Öyle arkadaşlar.
O da bu.
Hı hı. Hı hı. Kumaşını da gösterelim. Evet, bunu sağ olsun arkadaşım verdi. Böyle.
Şimdi bunu böyle yapıyoruz.
Hı hı.
Şöyle yapacağız.
Evet, eni bu kadar olduğu için arkadaşlar şöyle şey yapacağız. Şöyle iki, iki parça.
Şimdi onu ara koyacağız.
Hı hı.
Ara koyup saracağız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şöyle. Hı.
Onu da koy Ayşe bakalım.
Şu, dur. Makasla
Önce dikeceksin mi Ayşe bu ortasını, değil mi? Önce dikeceksin.
Tabii telleyeceğiz.
Dikeceksin. Hı hı. Ondan sonra.
Ondan sonra bir önce zikzak gideceğiz oraya bir.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bunu koyacağız.
Hı hı. Evet. Ben normal böyle e, burayı dikecektim. E, kız kardeşim öyle dedi arkadaşlar.
Öyle olmaz.
Böyle, öyle güzel olmaz dedi.
Olur mu?
Dantelle güzel olur dedi.
Bak bunu böyle araya koyacağız.
Hı hı.
Şöyle.
Hı hı.
O şey dikiş kaybolacak.
Çok güzel olacak. Evet. Çok çok güzel olacak değil mi?
Yani keseceğiz altını da.
Şu dikiş aynen.
Hı hı.
Çok güzel olacak. Tatlım ellerine sağlık.
Şöyle. Nerede o şey dantel?
Ellerine sağlık. Tatlım çok güzel.
Hı. Bu danteli de şöyle kenarına koyacağız.
Hı hı. Kenarına de. Hı.
Şöyle.
Hı hı. Dantele kenarına gerek yok.
Ucuna.
Hiç yok.
Yok yok şöyle ucuna koyacağız abla.
Yok gülüm yok.
Olmaz olmaz, güzel olmaz.
Sade olsun ya. Gerek yok. Sen kendin kullan o danteli.
Yok güzel olmaz.
İlla bana şey yapıyor arkadaşlar.
Sade olur mu canım? Allah Allah olmaz.
Yok yok sa- sade olsun. Bu yeter arasına. Sade olsun. Ee, sen e, Büşra'ya yap, Büşra'ya.
He, ne yapacaksın?
Tamam mı?
Kız dantelim yok, beni sinirlendirme.
Hı hı. Şimdi biraz sonra dike, dik, dikerken görüşeceğiz arkadaşlar.
Şimdi kavga edeceğiz. Ee, şeyler <laughs> arkadaşlarım bu ne biçim kardeş diyecek.
<laughs> Ben kıyamıyorum.
Dikilir ben dikilir ben dikerim onu.
Ben kıyamıyorum arkadaşlar.
Senin ruhun bile duymaz, ben onu dikerim.
Şey Büşra'ya şey yapsın diye, kullansın diye kızına, yeğenime.
Yok yok olsun. Ben dik ben dikerim onu.
Ee, ben hani balkonda kullanacağım.
Sen haberin bile yok.
Sade olsun yani.
Dur bakalım yetişiyor mu?
Öyle arkadaşlar.
Dur bakayım.
Hiç önemli değil.
Oo yetişti.
Kenarı sade olsun.
Arttı bile ne. <laughs> Ben onu dikerim, senin ruhun bile duymaz.
<laughs> Ellerine sağlık tatlım.
Haberin bile olmaz.
Dikerken görüşürüz.
Şimdi sen bunu tellersin. Haydi bakalım.
Hı, tamam yapayım ben. Hı hı.
Sana bir iş verelim bakalım.
Tamam hadi. Arkadaşlar dikerken görüşürüz Allah izin verirse.
Bizim şey yok mu? Ee, neydi kadının adı? Atmış olmuş bir elamet çıkmış ama.
Gece basmadım sen Bambi.
Yo yo konuşabilirsin gülüm.
Ondan sonra e, Almancı
Ha.
Aşırı yüksek.
karı yok mu?
bin üç yüz doksan bin lira gidiyor şey.
E, İftariye. O sabah giderdi kız yerleşecek, bayram çıkacak.
Taşıyacak ya. Ben anca Temmuz'da.
He.
Evet.
Esas O zamana dediğim gibi kimse kalmaz.
Kahve keyfimiz arkadaşlar. Makinamız da burada.
Esnek diyor.
Terzimiz dikişi dikecek. Biraz sonra runner'ımızı.
Esnek dediğine göre değildir herhalde abla. Dur bakalım. Özellikle. Ne oldu?
Heh. Evet arkadaşlar, parça, parçamızın yani kumaşımız böyle iki, iki parçaydı.
Şimdi zikzak ortaya, he, iki parça olunca ortaya zikzak yapacağız.
Hı hı. Şimdi birleştiriyoruz kumaşı.
He.
İki parça olduğu için zikzakla birleştirecek.
Tamam, o da seyrek olsun. Şöyle.
Aç yani.
Bizimkine bağlasaydınız ya.
Evet
O acil bir şey
Hı.
arkadaşlar, şimdi kız kardeşim e,
Ama işte o da bir
Bismillahirrahmanirrahim.
dikiyor.
acil belki her gün ulaşmaya çalışırken bir acil olur.
Hı. Şimdi böyle bir birleştireceğiz.
Hı hı, zik, zikzakla ortadan birleştiriyor.
Sonra hı hı. Evet.
Arkadaşlar benim evde makinem şey olduğu için dikecektim evde. Kız kardeşim ben de yapalım dedi. Dikelim dedi. O yüzden teşekkür ediyorum kendisine.
Bir şey değil efendim.
<laughs> Ayşe Hanımcığım teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ee,
Ben teşekkür
<laughs>
ne kazandı acaba?
ederim beni tercih
Hı hı.
Sonra
ettiğiniz için.
<laughs> Şimdi biraz sonra ortasına da şey yapacak. Ee, ne ne
Sen nasıl
Dan, e, dantel.
bu e, bordür ne de ne den
Ee, şey ona bir, bir şey diyorlar ama şu anda bordür gibi bir şey dantel yani.
Hı hı, dantel diyelim yani. Ha, dantel işte öyle dikeceğiz ortasına.
He.
Şimdi bunu birleştiriyor.
Ben onu adını biliyordum ama işte unuttum. Şu anda aklıma gelmedi.
Hmm. Hı hı, olabilir. Olsun.
Hı.
İki tane de bundan e, kırlent kestim arkadaşlar. Onunla iki tane kırlent yapacağım.
İyi oluyorsa iyi, benimkiler bilmiyor.
Şimdi balkon için yapıyoruz bu e, şeyi.
Benim de var, benimkiler.
Runner'ı.
Süsleyeceğiz.
Balkonda değişiklik yapacağım. Evet. Balkonumda.
Ama bu şey gibi yenge, kanvas, kot, şey keteni.
Öyle.
Tamam.
Yani ücretsiz
Hı, tamam. Hı hı.
Sarıyoruz böyle.
Şimdi evet.
Böyle sarıyoruz. Hı. Ben, ben tellemedim, öyle sarıyorum.
İki tarafını da öyle dikeceksin değil mi?
He.
Ha, tamam olsun.
Sarıyoruz, sonra keseceğiz arayı.
Hı hı, tamam.
Hı hı.
Hı hı.
Şöyle sarıyoruz.
Evet.
Hı hı.
Çok güzel oluyor.
Sonra da e, o arayı keseceğiz.
Hı hı.
Hiç yani ekli olduğu belli olmayacak.
Hı hı.
Şöyle.
Sana iade kodunu attım.
Çok güzel olacak. Ellerine sağlık tatlım.
Abi
Sonra yine devamını çekeriz.
Ama o gün belki de e, gidemezdim.
Hı hı. Şöyle. Şimdi şuradan.
Şimdi arasını çıkartıyoruz.
Evet.
Kesiyoruz parçayı.
Ayşe abla şey.
Şuradan kesiyoruz.
Ben bu kadar süslü olsun istememiştim ama <laughs> süslü yapıyor kız kardeşim, illa olmaz dedi, süslü yapalım dedi. Teşekkür ederim tatlım.
Yani şimdi ben elim şey oluyor da bak şöyle açacağız burayı.
Hı hı. Evet, kız kardeşim biraz e, el, sol eliyle şey yapar arkadaşlar, iş yapar.
Evet. Korkuyorum keserim diye.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Tamam, orayı kesip çıkartacağız arkadaşlar.
Evet. Size gösteririz.
Ha, aynen bir e, hı hı, kesince şey yaparız.
Şimdi korkuyorum da. Hı. Dur şundan keseyim de daha iri olunca daha iyi olur.
Tekrar gösteririz. Ha, tamam.
He.
Kesince yine gösteririz.
Ha, tamam. Şöyle açıyoruz şu ortayı.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Ha.
Hı.
Armağan yani
Hı, bak.
Yenge başka mı ağrıdı?
demediydim işte. Armağan istemedim.
O açacaksın, o
Açılıyor.
Arma vardı orada.
fazlalığı kesici.
Açılacağız, fazlalığı keseceğiz.
Ha, tamam.
Böyle şey olacak. Aha şöyle.
Tamam.
Şimdi keselim gösterelim.
Hı hı. Tamam.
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 Hı.
Şeydi yapıyor.
Evet, şimdi kenar danteli dikiyoruz.
Dur gülüm.
Bu da yokmuş işte. Çok iyi gelmiyor.
Biz biraz pratik dikiyoruz.
Hı hı.
<laughs>
Başka gelmiyor. Üç tepsi çörek yapman
Bak şöyle oldu.
Evet, en
lazım.
Hı hı.
güzeli pratik olması tabii. Şimdi şöyle kenar dantelini.
Ya. Ayıp.
Artanı da evine götürüyor. Yani hani şey
Ertesi gün yesinler artanı, kalanı.
Hı.
çocuklara, ey çocuklara
Dur bunu biraz seyreltelim.
Her tepsiden iki tane veya bir tane çıkıyor.
Hı. Tamam.
Çıkar.
Öyle çıkar.
İyi öyle.
Hmm. Her seferinde. Yani bu, bu getiren kadın geri götürsün. Yani değil mi?
Evet, ev sahibi ne yapıyorsa götürsün.
Tamam, bitince yine çekeriz.
Hı hı. Şöyle, şöyle. Aha.
Tamam. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi kız kardeşim burada, burada biz diş bulguru diyoruz. Arkadaşlar, buğday haşlanılıyor. Ceviz, nohut, pardon ceviz üzerine ekleniyor. Nohut, fıstık, yer fıstığı, mısır ilave ediliyor. Haşlanmış mısır. Böyle diş bulguru yapıyoruz. Yani mısırı istemeyen ilave etmeyebilir. Bu güzelce pişirip haşlanıyor arkadaşlar. Böyle tabağa servis yapıyoruz. Silifke'nin, Mersin'in diyelim özel şeyi, diş bulguru diye, diyelim arkadaşlar. Böyle işte. Üzerine mesela şöyle biber atıyoruz. Şöyle acı biber atıyoruz. Daha sonra sumak ilave ediyoruz. Kız kardeşim de çok güzel yapar, ellerine sağlık. Böyle sumak ilave ediyoruz. İsteyen böyle biraz limon sıkabiliyor. Şöyle biraz da tuz.
Atıyoruz. Böyle kaşıkla yiyoruz arkadaşlar. Ceviz de atılıyor üzerine. Böyle ceviz de kırabiliyoruz. Böyle arkadaşlar. E, diş bulgurumuz böyle oluyor. Güneşe, güneş geldi. Güneşe doğru tutayım daha iyi görünsün diye. Böyle arkadaşlar. Buğday, yer fıstığı, nohut böyle e, haşlanıp pişiriliyor. E, buğday e, kız kardeşim normal buğday yokmuş. E, şey keşkeklik e, buğdaydan koymuş. Ama efsane olmuş. Çok yumuşak olmuş. Gayet güzel olmuş. Ellerine sağlık. Bur- burada da e, işte kapya biber, domates, işte e, normal kurutulmuş biber, salata yapıyor burada da. Böyle arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. İşte dünkü kuzenlerim de var işte. Onlar da geldiler. Kalabalığız biraz. Şöyle. İsteyen arkadaşlar bunu böyle sadece tabağa alıp, mesela benim kızım öyle sever. Üzerine şey şeker atıyor. Böyle aşure gibi yiyor. İsteyen öyle de yapabiliyor yani. Daha çok böyle acı biberli, sumaklı yeniliyor. Böyle arkadaşlar.
Ben çok beceriksiz.
Göbeği duruyor yani.
Evet, ranırımız bitti arkadaşlar.
Güneşe koymamaya çalışıyorum. Güneşte daha çok.
Çok güzel oldu.
Ama nereye koyacağım? Mecbur balkona koyuyorum yenge.
Ya balkona koyuyoruz da.
İşte.
Çok hoş oldu.
<laughs> Niye sen aslında banyonun kapısının altına koyabilirsin.
Biraz böyle enli yaptım arkadaşlar. Sehpam olsun olsun. Kalsın da bir şey olmaz. <laughs> Sehpamız bir şey olsun diye. Tam kapatsın diye arkadaşlar.
Her şey.
O yüzden geniş e, yaptım. Öyle çok güzel oldu.
Yapma.
Çok güzel oldu şöyle.
Bayağı yapıyor.